Rakipbul Halısaha Ligi'ne hoş geldiniz. Bugünkü rakibimiz AYS. Şurada hemen görün AYS'yi. İkinci sıradalar. Biz çok eksiyiz arkadaşlar. Bence bugün kazanırsak herhalde her maçı yeneriz. Hakan yok, Kemal yok, Muhsin yok, Ayhan yok, Hasan yok. Yok oğlu yok yani.
Baş tıraşını göster, bas bakayım şey kardeşim. Evet. Evet, evet. Reşo her zamanki gibi çok seksi olmuş bugün.
Bugün çok yakışıklıyım.
Bugün mevkin ne kardeşim?
Orta saha.
Evet, Reşo çok hata yaptı çünkü bugün kaleden uzak oynayacak.
Torreira. Kardeşim bugün benim görevimi üstlendi.
Çocuklarımı getirdim beni izlemeleri için.
Valla. Tamam, bizim yanımızda abi. Adın ne?
İsmail.
Maşallah İsmail. Yasin gel. Gel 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 gel. Gel sen abi öpsün. Ne yapıyorsun Yasin?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. <laughs> Mükemmel cevap. Hangi takımlısın?
Beşiktaş.
Reşo.
Çekme kardeşim, beni çekme.
Saç tıraşını göster hele Allah için.
<laughs> Ndombele.
Bu saç tıraşının adı ne? Ne yapınca yapıyorlar?
Berbere gidiyorsun.
Reşo tıraşı.
Tası atıyorsun. Ortasından böyle vuruyorlar.
Evet. Benim adamım ya. 7 numaralı formasıyla.
Hasan'ı yedeğe yaz.
Adını unuttum. Neydi adın? Dur.
Ya adım Alihan.
Evet. Soma Maden Ocağı'ndan gelen değerli emektarımız.
Kim lan?
Abi aynı madencilere dönmüşüm.
Allah aşkına.
Aynı bak hele madencilere benzemiyor mu?
Oğlum.
Aslanım ya bu benim. Kanka bugün yenersek herkesi yeneriz bence. Ne diyorsun?
Amin. Genco abi akrobatik hareketler yapma.
Arkadaşlar yayınlara gelin. Yayıncı oluyorum. Gelin lütfen.
Evet ya.
Kanala mı konuşuyoruz, sana mı konuşuyoruz?
Buraya.
Hasan Ek seni çok seviyor.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kale önce Allah'a, sonra direklere, en sonda Genco abiye emanet.
Sakin, rahat. Çevir topu, çevir, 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 çevir bizi. Seni, seni, seni. Çizgin var, çizgin var. Çizgin var. Rahatsın İbo, İbo, Apo var. At, ben de, ben de, ben de, ben. Rahatım lan. Rahatım lan Hamza. Kal ayakta. Bizim. Hoca. Bizim, bizim Hamza. Yanaş, yanaş. Bizim. Rahat. Çok iyi lan. Tamam iyi, iyi. Daha iyi lan. Bravo Apo. Bravo iyi top. Tamam. Ah. Ben de pardon. Bizim. Bravo, bravo. Beyler.
Göndermek istedi. Emrah girdi araya, karşı karşıya Emrah gole gidiyor. Emrah attı çalımını, vuruşu Ömer. Yusuf. Kadir. Ortası Alihan kontrol etti, vuruşu Ali Eren.
Dön, dön, dön. Solun Reşo.
Bizim rahat.
Bu. Emrah süratli baktı kaleye. Sert şut Ömer. Müthiş bir kurtarış daha Ömer'den.
Rahatsın Apo, çık üstüne, çık üstüne. Rahat oynamasın. Hey bizim Hamza. Bravo Apo. Senin yine. Aferin Reşo. Bravo Apo. Abi orta saha düştü. Sen de sen Hamza. Rahatsın, ben de varım. Ben de varım, gel. Dön beyler, dön. Bizim.
Koydu topu, kazandı. Şimdi pas Murat. Ziya. Ziya Mehmet'in koşu yoluna Ömer çıktı kalesinden, onun müdahalesi.
Rahatsın, git. Çevir git. Git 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 oğlum. Git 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 git.
Hamza. Pası İbrahim. İbrahim çizgide ortası.
Apo senin. Bize. İyisin, bravo. Karşıla. Bize. Bravo lan. Bravo Hamza. Aferin oğlum, aferin. Çok hareketli. Reşo senin. Apo. Bravo oğlum. Karşıla. Rahatsın çizgi.
Ceza sahasına doğru Abdullah kafayla uzaklaştırdı. Alihan'ın pası İbrahim. Semih mücadelesi. İbrahim sıyrıldı. Semih'ten vuruş. Ömer. Emrah dokunamadı. Semih. İbrahim kontrolü sağladı İbrahim. Pası Kadir. Gelişine bir vuruş. Üstten dışarı gidiyor.
Senin Hamza. Apo sen al, Hamza'ya bırak. Hamza'ya bırak. Hamza ayakta, ayakta düşme. Bizim Reşo çık üstüne. Çık üstüne. Ah!
Emrah. Attı çalımını Emrah. Dar açı vuruş. Ziya dokundu ve top filelerde. Ceza sahası içerisinde.
Rahatsın. Anlaş. Apo sakin. Kadir gidersin lan. Bize. Bravo Apo. Apo karşıla, ayaktasın. Terse dikkat. Terse dikkat. Bravo. İyi top lan. Daha iyi lan. Kaçmasın Apo bizim. Gel adamla. Senin Apo, Apo solun. Sol arka. Kur'an çarpsın görmüyor.
Semih. Vuruşu üst direkten dışarı çıkıyor.
Rahatım var bu. Hamza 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 dokun. Dokun rahat. Hocam gör hocam, çok uzaksın hocam. Apo zorla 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 zorla, vücut vücut vücut. Bravo hoca. Rahatsın Apo, sakin, Hamza da var. Hamza da var. Reşo rahatsın. Göster beyler, iste top iste. Bravo.
Yusuf. Yusuf kaleye doğru Alihan ve top filelerde. Ali Eren elinden kaçırdı. Top filelerle buluşuyor.
Çık üstüne. İyi iyi, bir şey yok. Bak gösterdim ha. Bak gösterdim. Senin Reşo ayaktasın oğlum, ayaktasın oğlum. Apo senin. Senin Apo. Bravo. Aferin oğlum. Al ortaya al. Karşıla Apo, çık üstüne. Bize. Tamam.
Terol tehlikeli gelişiyor atak. Mehmet sağ tarafa. Gelişine bir vuruş Ömer.
Hoca. Ya yapma hoca, itiyor ya. Dön öne dön. Bende yok. Benim.
Yusuf. İyi döndü. Şimdi bir vuruş İbrahim'den, sonra da Kaan, Mehmet Erol. Kadir, Murat. Bir kez daha Mehmet düşüncesi. Abdullah, Yusuf. Yusuf yerde kaldı. Çalan dedik faul. İbrahim'in şutu barajdan sekiyor korner.
Ayık ol oğlum, ayık ol. Ayakta Apo. Çok aferin oğlum. Hocam out. Müdahale yok. Hocam kayma da değil bu. Bizim Apo. Gelsin.
Alihan Semih'e koydu. Alihan vuruşu Semih ve korner.
Geldim. Daha iyi oğlum, daha iyi. Daha iyi. Hadi hadi hadi. Apo. Ben de. Devam Reşo. Çizgi. Çizgi Alihan. Daha iyi lan, daha iyi lan. Çık üstüne. Bize. Şimdi ortaya gel. Kadir gel adamla.
Bravo Apo, çık üstüne. Devam lan Hamza. Ben de varım Apo. Reşo. Reşo kime lan? Daha iyi Alihan. Dön öne dön. Gel adamla. Dikkat et. İbo sen bırak, İbo sen bırak git. Cephede İbo. Sen dikkat et Reşo sağın. İbo senin, İbo senin git. Ha? Girmiyorum, görmüyorum ama.
Mehmet. Şutu ve müthiş bir gol.
Bas. Bas. Rahat Hamza. Apo yanındayım. Yanındayım, zorlama. Tamam ben de. Hamza yok, Hamza yok, yok. 2 2 2. Hocam 10 tane oldu, 10. da veriyorsun ha. Aferin. Apo ayakta oğlum. Aferin, aferin, aferin. Ha. Ne bu? Ne bu? Ya yok hoca nerede? Hiçbir esneme yok ya. Önümde ya. Ya hocam vallahi bak. Bak bizde kemik sesi geliyor, hiçbir şey yok. Ama en ufak şeyi veriyorum burada ya. 2. Apo sen kal. Apo bozmayı. Gir gir.
Gel oğlum gel. Gel bozma moralini gel. Gel. İyisin, iyisin Ömer.
Emrah topun gerisinde. Ceza sahasında Murat dokundu. Direkten dönen top boşta kaldı. Ziya tamamlıyor.
Ben baraja girmemeliydim.
Anlık oldu dedim gir.
Önde bakıyoruz hadi gel.
Atım var. Apo sakin. Rahatsız oğlum, git topla, git topla, git topla. Bak orta saha desteklen biraz. Bravo. Hadi ben de var. Geldi İbo, sakin. İbo oynasana kenara İbo.
Değişiklik var. Kaan kenara gidiyor. Yahya girecek. Kadir. Sol tarafa Hamza. İyi kontrol. Mehmet. Ziya'da kaldı top. Ziya'nın vuruşu Ömer. Müthiş bir kurtarış Ömer'den.
Mehmet bir kez daha Emrah. Emrah baktı kaleye. Kadir'den seken top. Gerisinde ISFC'de ön direkte Emrah. Bir kez daha Murat. Abdullah. Oyuna Ömer. Uzun top. Yahya. İbrahim. İbrahim şut açısını buldu. Vuruşu dışarı gidiyor. Bekledi. Yahya geldi gerilerden. Yusuf dokundu. Karşı atak. Anatolia Klan Yusuf'la atakta. Yusuf bir bacak arası yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Ömer. Abdullah. Abdullah iki kişinin arasından pası İbrahim. Hamza. Kaleyi düşündü. Ali Eren ve korner. Sağ tarafta Abdullah. Alihan iyi kontrol. Alihan iyi aldı. Ne vuruşu yine Semih'ten taca gidiyor. Ondan seken top Ali Eren'de kaldı. Mehmet Erol çekti topu. Şimdi Serşut direkten dönüyor. Kadir. Kadir. İyi pas İbrahim. İbrahim sıyrıldı Yahya'dan. Şut açısını buldu ve gol attı İbrahim. Zor pozisyonda harika bir gol. İbrahim Bulut. Taç atışı kullanıldı. C sahasında Abdullah kafayı vurdu İbrahim. Alihan ileride tek başına. İbrahim. İbrahim etkili bir şut. Ali Eren ikinci pozisyon. Hamza yine Ali Eren. İbrahim bıraktı Yusuf. Sarı kart. Yusuf. Emrah. Ziya vuruşu Ömer. Kullandı İbrahim. İbrahim'in vuruşu out. Emrah çok iyi pas. Emrah Ziya C sahasında Emrah kendi gitmek istedi. Ortası taca gitti. Seken top Yahya. Seken top Hamza. Sert müdahale, faul. Ferol. Mehmet topu taşıyor. C sahasına doğru Abdullah yerinde bir müdahale. Orta sahada topla buluştu. Birinci rakibinden sıyrıldı. İçeri sokuluyor. Murat vuruşu yandan dışarı gidiyor. Ali Eren uzun top. Alihan. Kadir. Sol tarafta Hamza. Yahya. Ziya. Out. Ömer. Savunma arkasına Alihan dokundu. Dışarı gidiyor top. Semih. Kadir kafayla indirdi. Murat. Baskı var Yusuf'tan. Murat.
Ziyan vuruşu. Barajdan yine geçti top. Murat yakın mesafe ve top filelerde. Murat ceza sahası içerisinde gol attı. Maç sona eriyor. Murat'ın golüyle 4-2 kazanan taraf AYS FC oluyor.
Arkadaşlar maçı kaybettik. Görüşlerinizi ben de merak ediyorum. Orta sahasız çıktık maça. Orta sahada hakimiyeti rakip kaptırdığımızın zaten farkındasınızdır. Puan durumunu burada görün. AYS ile puan farkı kapanmıştır herhalde. Önümüze bakacağız. Bundan sonrasına bakacağız. Çok fazla sakatımız var. Muhsin'di, Hakan'dı, Kemal'di. Çok kritik oyuncularımız sakat. Ayhan'ın da gelmemesi beni stoper oynamaya itti biraz. Bilemiyorum. Görüşlerinizi merak ediyorum. Arkadaşlar yayınlar başlıyor yakında. Kick ya da YouTube platformunda yayınlar yapacağız. Beni yalnız bırakmazsanız, gelip abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen gelin arkadaşlar. Bir kitle oluşturduğumuzu düşünüyorum. Yorumlarda yorum yapan insanların çoğunun adını biliyorum artık. Bana mesaj atan insanların çoğunun adını ezberledim artık. Yani arkadaş gibi olduk sizinle. O yüzden yayınlara gelirseniz çok sevinirim. Lütfen yayınlara da gelin ki güzel bir sohbet muhabbet olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar her şeyi geçtim. Ben çok yakışıklı değil miyim? Değil miyim?
Öylesin kardeşim.
Değil miyim? Cevap ver. Kadir, maçı kaybetmiş olabiliriz. Ama çok yakışıklıyım. Sonda hata yapmış olabilirsin. Ama mutlu ol. Niye? Niye?
Yakışıklıyım.
Çünkü ben hala güzelim.
Yakışıklısın.
Yo değilim. Kanka, nasıl değerlendireceksin maçı?
Vallahi kardeş ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum bak Yakup şahit. Yolda geliyorduk, hatta Hasan da şahit. Dedim ki bizimkinlere fark atacaklar. Bak sana yemin ediyorum. Çünkü dayı çok çok eksiğimiz var. Vallahi diyorum sana bak ben yokum, Muhsin yok. İyi direndiniz kardeş, ne diyeyim yani. Vallahi çok iyiydi, ben bu kadar beklemiyordum. Bak yemin ediyorum sana helal olsun size. Alihan bak erken davransa iki adım daha geriye gitse maç 3-3 oluyor.
Evet.
Maç 3-3 oluyor ama ayıkmadı adam. Ayıkmadı, olsun.
Biz çok basit iki tane gol yedik ya.
Olsun kardeş olsun. Doğru. Doğru doğru olsun.
Son golü saymıyorum zaten. O artık o zaten oyunun şeyiydi.
Sakin olun kardeşlerim, sakin olun.
Ya onlar atacaktı ya biz atacaktık. Onlar attı.
Onlar attı işte. Ya kardeş ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Biz duran topları yapamadık.
Bir şey söyleyeyim sana. Sen iyi oynadın ha bugün.
Öyle mi?
Vallahi iyi oynadı. Allah Kur'an çarpsın abi bugün çok iyi oynadı bak yemin ediyorum.
Beni beğenmiş lan beyler.
Vallahi bak. Kardeşim Reşon yapsın tek başına.
Reşo çok iyiydi oğlum.
Vallahi iyiydi. Kardeşimin hırsı yeterdi bence.
Reşo çok iyi oynadı beyler.
İbrahim de tek kaldı dayı.
Aynen. Arkadaşlar bak oyun planımız şuydu. Geriden set oyunumuza bak. Genco bana veriyor, ben sağa açılmışım. Ya çizgideki oyuncuya vereceğim ki kapatıyorlar ya Genco'ya geri vermek zorunda kalıyorum. Uzun çıkıyor. Ortadan topu alacak bir oyuncumuz yoktu. Bak bugün oyun İki kişiden birini çağırıyordu. Ya sen olacaktın ya Hasan olacaktı.
Dayıcım.
Orta sahaya birisi lazımdı.
Bağlantımız yoktu.
He.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
6 numara lazımdı bize.
Dayıcım biz nasıl gelek? Pazar günü playoff maçımız var, önemli demedin.
Ben sana niye gelmedin dedim mi oğlum?
Ama nasıl gelelim?
Demedim.
Bir de öyle bir şey var.
Ama oğlum ben sana niye gelmedin demiyorum.
Bir Hakan Temel kadar olamasak da.
Ben demiyorum. Seyirci der.
Bir şey abi bak.
Sen kimi itiyorsun?
Neden üzgünsün sen?
Anatolia kaybetti diye değil mi?
Niye üzgünsün? Kaybettik değil mi lan? Yarın okula nasıl gideceksin lan?
Seni kim üzdü?
Arkadaşlar oldu bitti. Bir tane orta sahayı, bir tane 6 numarayı çağırıyordu oyun. Olmadı. Oyunu kuramadık. Geriden set oyunuyla çıkamadık. Uzun çıkmak zorunda kaldık. Uzun çıkınca da uzunu karşılayacak forvetlerimiz yoktu. Aa, bir dakika. Ben YouTube'a ilk seninle başladım oğlum.
Evet. <laughs>
Hatırlıyor musun? Sana şey demiştim. Hadi bir Ömer kanala abone olmalarını söyle de videoyu kapatak demiştim.
Neydi kanalın ismi?
Nostalji.
<laughs>
Ay. Yine böyle söylemiştin değil mi?
Aynen.
Ulan be, aga be.
Vay be.
Üst direk challenge'da yenmiştim seni. 5-3. Hatırladın mı?
Bir şey söyleyeceğim. Ben yendim onu. 3-2 öne geçtim.
Sen sahtekar bir adamsın. Sen kaybettin.
Hayır, 3-2 öne geçtim.
Kaybetmeyi hazmedemeyen bir nesin?
Hayır.
Neyse.
Bir dakika bitireceğim.
Bitir.
3-2 ben kazandım.
Yo.
Hatta iki tanesi plaseyle direğe vurdum. Sen dedin ki 5'e uzatalım.
Tamam. Tamam.
Orada kaybettim, evet doğru.
Orada aslında arkadaşlar açıklayayım. Biz dedik ki best of 5 oynayalım. Ama biz best of 5'ı tamam bak biz best of 5'ı ne zannediyoruz biliyor musun?
Best of 5 o mu?
5 olan kazanır demek istedik aslında orada.
Evet.
Ama best of 5 3 olan kazanır değil mi? Hani 5'in 3'ünü alırsan tamam.
Yani best of 5'ı ben kazandım.
Ama biz ne demek istedik orada?
Devamını sen kazandın.
5 olan kazanır demek istedik. 3 olduğunda ben kazandım dedin mi? Yok.
Evet.
Çünkü 5 olacağını düşündük ve ben 5 oldum.
Beni biliyorsun Apo, ben rekabet her zaman varım.
Genci, isabette kaybedersin, sus.
Beyler bugün kaybettik. Önümüzdeki maçlarda daha iyi olacağız. Performansımızı arttıracağız. Videoyu beğenmeyi, abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri de açsınlar mı?
Açsınlar. Buyurun.
Yayınlara da gelsinler mi?
Gelsinler.
Gelsinler mi? He?
Yakında yayınlarla ilgili bir sürprizimiz olabilir.
Gel. Gelsinler mi?
Beni çekmiyor şu an.
Gelsinler mi?
Yakında yayınlarla ilgili bir sürprizimiz olabilir.
Gelsinler mi?
Hazır olun.
Ay ne diyorsun? Bana da sürpriz olacak, ben de bilmiyorum.
Beklesinler, takipte kalsınlar.
<laughs> Hadi görüşürüz beyler, çok çene çaldık.